Bundan bir yıl önce bir tane ölümsüz takım yapmıştık arkadaşlar. Hatırlarsınız, bir insanyiyen kullanarak ölümsüz takım yapmıştık. Bu videomda takipçi hesabında bu takımı tekrar yaptım ve bu takımla ilgili bazı sorular soruluyordu özelden bana ve bunları bu videomda sizlerle birlikte cevaplayacağız arkadaşlar. Bu takım nasıl çalışıyor? Takım hazırlarken neye dikkat etmeniz gerekiyor? Bu takımın özelliği nedir? Hangi boss'a vurur? Hangi renkte vurur? Ve kullanırken nelere dikkat etmeniz gerektiğini falan anlatacağım. Güzel bir video olacağını düşünüyorum. altmış sekiz seviye bir hesapta bu takımı yaptım. Hesaba girdim, aslında benden bir clan boss takımı yapmamı istedi. Özellikle ultra kabusa vurabilecek güzel bir clan boss takımı yapmamı istedi. Aslında benim niyetim bir insanyiyen kullanarak bu takımı yapmak değildi. Çünkü hesabında Valkür falan vardı. Bununla da bir ölümsüz, ölümlü takım yapabilirdim aslında. Çünkü bir insanyiyenle takım yapmak zor arkadaşlar. Çünkü yüksek hız istiyordu bizden. Onun için hesabında ilk olarak Valkür'le yapabileceğim bir ölümsüz takıma, ölümlü takıma yöneldim ama elimi Valkür'e attığımda ustalık vesaire eksiklikleri vardı arkadaşlar. Sonra mezar büyücüsüne baktım. Mezar büyücüsünün de ustalığı yok. Dedim ha bu takım şimdilik olmaz. Yani e, o yüzden insanyiyenle, tek insanyiyenle ölümsüz takım yapma kararı aldım. Kasılmamıştı tabii ki bu kahramanların birkaçı da kullanmış olduğumuz kahramanların. Ee, arkadaşa tekrar söyledim, bazı kahramanların ustalıklarını falan tamamlattık, hızlarını falan tamamlattık vesaire. Artık bugün müsait hale geldi. Şu an takımı yaptım, çalışıyor. Herhangi bir problem yok. Ama uğraştırdı arkadaşlar. Bu takım yapılması uğraştırıyor. Yani uğraştırılmasındaki en büyük neden insan yiyenin iki yüz doksan sekiz hızı arkadaşlar. Yani bu hıza ulaşmamız gerekiyor. Zaten bu hızı çıkamıyorsanız hiçbir insanyiyenle ölümsüz takım yapayım diye uğraşmayın. Yani şöyle toplam istatistiğine baktığımız zaman iki yüz doksan sekiz hızına gelmemiz gerekiyor. Bunu getirdiğinizde artık diğer kahramanlar kolay. iki yüz doksan sekiz hızına nasıl getirebilirsiniz? Şimdi yeni gelen güncellemelerle güzel şeyler yapıldı. Artık hız botlarına hız ee, şey yapabiliyoruz. Yani bundan dolayı da artık biraz daha işimiz kolaylaştı. Buradan üç tane e, yükseltti ve beş hız kazandı. Bu da bizim e, iki yüz doksan sekiz hızına ulaşmamızı sağladı. Tabii ki diğer kalıntıların da alt istatistiklerinde güzel hız verdi arkadaşlar. Bunları buldum. Bunları bu kahramanlara kuşandım ve sonuç itibariyle artık şu an için iki yüz doksan sekiz hızına geldik. Alt istatistiklerden ziyade ana istatistiğin hiçbir önemi, önemi yok. Defans olsun, atak olsun, kritik demeç olsun. Bizim için gerekli olan sadece böyle ilk on tur ultra kabusta manuel oynamamız gerekiyor ve bu ilk on turda ölmemesi için H P ve defans birazcık olabilir arkadaşlar. Onun dışında bir hız önemli, birazcık da H P önemli aslında. Onun dışında geri kalan hiçbir şeyin önemi yok bence. Çünkü zaten bu hıza çıkmak zor.
Ve kesinlikle tabii ki A üç becerisi full kitaplı olacak. Ve ustalığına gelecek olur isek ustalığının da arkadaşlar şu ustalığı açarsanız ekstra bir beş hız veriyor bu ustalık. Yani altı tane kalıntı hız kalıntısı kuşandığımız için bu hız kalıntılarının bonuslarından beş hız elde etmiş oluyoruz. Zaten çelik ilminin özelliği bu bildiğiniz gibi. Ve ustalığını da bu şekilde açtım. Tabii ki ikinci kahraman bunun için bir e, hafif böyle tüm müttefiklerine iyileştirilme yapan bir kahraman lazımdı. Bunlardan birincisi mesela nasıl olabilir? Şef Tamile olabilir. Bunlar çünkü bu kahramanlar arkadaşlar şu becerilerinde iyileşme yapıyor tüm müttefiklerine. Tüm müttefiklerine. Max H P'sine göre de iyileştiren var. Tüm müttefikleri kendi H P'sine göre de iyileştiren var. Bakın bu hangisini kullanacağınız kahramana göre değişir. Burada örnek veriyorum, e, yani şu an kasılı değil de tüm müttefiklere iki tur boyunca yüzde altmışlık defans arttırma avantajı verir. Tüm müttefiklere bu şampiyonun max H P'sinin yüzde on beşi kadarını iyileştirir. Burada sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bu şampiyonun H P'sini iyi ayarlamanız gerekiyor. Bu şampiyonun H P'si sersemletme yeme yedirmek istediğiniz kahramanın H P'sinden düşük kalmaması gerekiyor arkadaşlar. Bunun için iyi bir ayar yapmanız gerekiyor ama çelik kafa ile bu sorun biraz daha azalıyor ve aynı zamanda çelik kafanın birinci becerisinde zehir var. Bu da Clan Boss'a ekstra bir hasar demek. Onun için de bu kahramanın da bu becerisi full kitaplı olacak. dört tur soğuması açık olacak ve diyor ki tüm müttefiklere iki tur boyunca yüzde altmışlık defans arttırma avantajı verir. Tüm müttefikleri max S P'lerinin yüzde yirmisi oranında iyileştirir. Zaten yüzde yirmilik bir dolum Clan Boss'un sersemletme vuracağı kahramanı belirliyor arkadaşlar. Tüm takım yüzde yirmi H P olsun. Hatta şöyle söyleyeyim sizlere. Sersemletme yiyen kahraman yüzde yirmi H P'de olsun H P'si. Diğer kahramanların H P'si yüzde yirmi bir olsa dahi yüzde yirmilik sersemletme yüzde yirmilik H P'si olan kahramana sersemletme gidecek. Ve bunun için bu kahraman çelik kafaya o sersemletme turunda A dört becerisini, A üç becerisini kullanırken ekstra ufak bir H P canlandırması, H P iyileştirmesi yapması gereken kesinlikle ölümsüz set kuşanılması gerekiyor. Yani bu seti kuşanmazsanız sersemletme yeme ihtimaliniz, çünkü sersemletmeci de can basmıyor, çelik kafa da oturda can basmıyor. Sadece tüm can bu ka-, çelik kafanın A üç becerisindeki vermiş olduğu tüm müttefiklerin yüzde yirmilik H P'si ile şey oluyor arkadaşlar. Ve burada ekstra yüzde yirmi üçlük daha can alıyor. Yani tüm H P'ler sıfırken bu, e, çelik kafaya sıra geldiğinde çelik kafa, kafanın H P'si yüzde yirmi üç doluyor. Sersemletme yiyen kahramanın H P'si yüzde yirmi doluyor. Minimum bir H P farkı ile sersemletme yedirmek istediğimiz kahramana bu şekilde sersemletme yedirebiliriz. Bu önemli bir konu. Zaten bu takımın çalışma sistemi bu şekilde işliyor. Ve hızı da iki yüz otuz üç olacak arkadaşlar. Birazcık defans, birazcık H P. İlk on turda takımınız ölmesin ve isabet olursa kritik oran da güzel olmuş.
Zehirden de faydalanabilirsiniz. Evet, ustalığına gösterelim. Ustalığı şu şekilde açtık. Evet, ustalığında dönüş metre desteklerini bozan ustalıkları aşmadığınız sürece takımınız çalışacaktır. Ve bir sonraki hasarcımız. Aslında bu takımda, yapmış olduğumuz takımda bence çelik kafa da bir hasarcı. Yani dört hasarcıyla girmiş oluyoruz. Arkadaşlar bir tane insanyiyen bloklayan, öldürülemezlik veren diğer dört kahramanımız da bana göre hasarcı. Yani onu belirtelim yani. Çelik kafaya kimse hasarcı diyemez. Şey, hasarcı değil diyemez. Çünkü A birinde bir zehir var. Bunun yerine vezir koysam ben takımımda hiç zehirci kullanmam. Sadece çelik kafa hem iyileştirme yapar hem de zehir verir. Vezirle de bunu arttırabiliriz ama takımda vezir yok. Vezir, çelik kafa, e, toprak büyücüsü, bu üçlü zaten bir de e, şey var. Şişko Farekin de girerdi bu takıma. Şahane bir hasar çıkartırdık yani. Belki bir K'yi de zorlayabilirdik bu takımla. Bakın gerçekten bir K'yi de bu takımla bu kahramanlar ile zorlayabilirdik. Ama maalesef elimizde bu kahramanlar yok. Bunun için de ben e, şey kullandım. Septimus'u kullandım. Septimus'u kullandım. Şöyle nedenini anlatacağım sizlere birazdan. Öncelikle hızından bahsedeyim sizlere arkadaşlar. Bu takımı size detaylı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum ki anlayın yani. E, yapılması zor ama yapılırsa, doğru yapılırsa güzel işler çıkartabilir. Hasarımız şu an için düşük. Nedenlerini de birazdan göstereceğim sizlere. yüz yetmiş yedi hızında getireceğiz birin, ikinci hasarcımızı. Birincisi çelik kafaydı. Bu da ikinci hasarcımız. yüz yetmiş yedi hızına gelecek. Tabii ki çelik kafa çelik kafa olarak olması gerekiyor arkadaşlar. yüz yetmiş yedi hızında ama buraya hangi kahramanı koyarsanız koyun. Birazcık H P, birazcık defans yine tutun. Çünkü on tur manuellikte dayanması gerekiyor. Evet, bu şekilde isabet de güzel oldu. Yani can çalma seti kuşandım arkadaşlar. Dedim ya hani bu kahramanın da H P'si yüzde yirmide olacak. Buna ya can çalma seti kuşanacaksınız ya da çelik kafa gibi öldürülemezlik setler kuşanacaksınız. Benim bana göre en iyisi, en garanti can çalma setleri ki zaten bir tane bile vursa canının belli bir kısmını dolduracak. yüzde yirmi H P'nin üstüne çıkacak. Ve bir sonraki kahramanımız Fine'miz. Fine'miz nerede? Fine'miz burada. Arkadaşlar Fine'yi kullanmamdaki tek neden aslında elinde Venüs de var. Zayıflatma şey yapıyor. Aslında iki neden var. Birinci nedenden bahsedeyim öncelikle. Birinci nedenimiz Fine'yi kullanmamız, kullanmamdaki neden İlk on turda dayanması için takımın boss'un atağını kırarak bu işi rahatlattım. Çünkü hesapta altmış sekiz seviyede e, ilk başta Venüs'le denedim bunu ama takım yedinci turda falan yatıyordu. Sonra mecburen şu an kasılmamış bir Fine'yi kullandım. Atak azaltma yapsın benim için yeterliydi. Atak azaltma yapıyor şu an için. Tabii ki Fine kasıldığında Venüs'ten çok daha iyi vurduğunu ben kendi hesabımdan biliyorum arkadaşlar. Ben Venüs kullanıcısıyım. Yani oyuna İlk hiçlik türü efsanevi kahramanım ve Clan Boss'la inanın gerçekten çok zorladım bu kahramanı ama Fine'nin yarısı kadar vuruyor arkadaşlar. Buna emin olabilirsiniz. Fine kitaplanması da kolay ki zaten şu an kitapladım rahat versin diye. Elimdeki kitaplarda harcadım çünkü atak azaltmayı vermesi gerekiyor. Zaten Fine'yi her şekilde ilerledik, ilerleyen dönemlerde de kitaplaması gerekiyordu. Can çalma setleri full, isabet bu şekilde. Evet, hemen göstereyim. Toplam istatistiğinde hızı yüz doksan üç hızına zayıflatma ve defans azaltma yapan kahramanınızı getirmeniz daha iyi olacaktır tabii ki. İsabet falan güzel. Ustalık açmadım. Bunun kesinlikle altmışa atsın, ustalığını açsın. Şimdi birinci nedenimiz, dedim ya az vurma nedenimiz var diye. Birinci nedenimiz kahramanların H P eldiven, atak eldiven falan kuşandık. Yani bunlar düzeltilmesi gerekiyor aslında. Hesabın kalıntıdan yana biraz sıkıntılar var arkadaşlar. Hesabın içerisindeki kahramanlar çok güzel ama güzel kalıntılar yoktu. O yüzden şu an takımı kurtarabilecek kadar şey yaptık. Kalıntılar kuşandık. Bunlar kritik orana, kritik demece dönerek, burası yüzdeli atağa dönerek, hız botuna dönerek vesaire işte isabet sancağı, kritik demeç eldiven, altlardan güzel oranla güzel isabet ve H P defans bu ayarda yeterli oluyor zaten. Olduğunda güzel de atak kasında bu hasarları birazdan göstereceğim hasarı artacak. Bu tüm kahramanlarda neredeyse bu sıkıntı vardı ama takım çalıştırmaya yönelik gittik. Çünkü kalıntıyla en fazla verebileceğimiz hasarları vuracağız. Kalıntılar kötüydü. Ve son olarak sersemletmece. Arkadaşlar dikkat ettiniz mi? üç tane hasarcı, hatta çelik kafa dahil olmak üzere dört tane hasarcımın rengini hep yeşilden kullandım. Bu her zaman benim clan boss takımları yap, yaparken, bu tarz sersemletmeci takımları yaparken birinci tercihim aynı renk olmasıydı. Eğer ki burada e, Şef Tamila'yı kullanmış olsaydım o zaman perilerle, mavi renkli kahramanlarla bir şey yap, yapmaya çalışacaktım. Veya kırmızıyı kullansaydım kırmızı renkli kahramanlarla, işte kafa parçalayan falan vardı. Onlarla, yani aynı renk tuttuğumda diğer renklerde de çalışma olasılığı yükseliyor bu takımın. Yani yeşil dışında zaten yeşilde dezavantaj bloklamaları korumak biraz sıkıntı ama ben hiç yeşilde denemedim bu takımı. Bir denesinler. Deneyen arkadaşlar var mıdır bilmiyorum. Yeşilde sıkıntı olacak ama mavi renkte bu takım çalışacak. Yeşilde zaten gelip bizim sersemletmeciye vuracak. Çünkü hesabında bir yeşil şey yok. Baskınlık yok yani. Tüm hepsi de yeşil, bir tek insanyiyen haricinde. Mesela örnek veriyorum, mavi renkte dedik, kırmızı renkte çalışmayabilir aslında, insanyiyene gidebilir sersemletme. Çünkü kırmızı renk zıt rengi bunun. E, mavi renkte çalışır dedik. E, yeşilde de dezavantaj bloklamaya her tur yerinde verirse o on tur içerisinde çalışır, orada da çalışır. Onun dışında da zaten kırmızıda riskli. Kırmızıda da ne yapacak? O da basit. Onu da hemen söyleyeyim sizlere. Kırmızıda da çalıştırması için arkadaşlar şu hıza, yüz on dört hızına şuradaki perisini getirsin. Hiç H P falan kasmasına gerek yok. Zaten Her şekilde kırmızı da periye direkt vuracaktır. Sadece hızını getirsin. İsabette getirirse zehirlerle vurur. Kırmızı için de bunu yüz on dört hızına getirsin, kullansın arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapmasına gerek yok. Bu şekilde e, yeşile bilmiyorum ama diğer tüm renklerde çalışmış olacak takıma. Şu an takımın herhangi bir problemi yok. Tek problemler kalıntıların düşük olması, kahramanlarımızın e, fazla e, güzel şeyleri oranlarının olmaması. Ve bunun da gösterelim, sersemletme yiyecek olan kahraman şu an yüz yirmi. Aslında bunu kabusta denedim de. Arkadaşlar bu takımı kabusta ben ilk hazırladığımda, bu takımı yaptığımda e, kabusta denememiştim ve yorumlarda belirtmiştim kabusta deneyin kullanan arkadaşlar diye. Birkaç arkadaşımız kabusta çalıştığını söyledi yüz yirmi hızı ile. O zamanlar öyle hatırlıyorum ama şimdi denedim ben mi yapamadım bilmiyorum ama kabusta çalışmadı. Ee, belki de takım erken yattı. Belki ilerleyen turlarda topluyorlardı takım ama bilmiyorum, ben denedim olmadı. Burayı aslında yüz on dört hızına getireceğiz. Hemen şöyle düzeltelim bunu. Ultra kabusun hızı yüz on dört. O zamanki videomda demiştim ben arkadaşlar, kabusta bunu yüz yirmide deneyin demiştim ve birkaç arkadaşımız denediğini söylemişti. Evet, şöyle altı hız düşüyor, şunu kuşanalım. Ondan dolayı da bir deneyim dedim, hani aklımızda kalmasın diye, ama ben çalıştıramadım, bilmiyorum. Çalıştığını söyledi birkaç kişi yani. Hatta da iyi hasarlar vurmuşlardı o zaman. Şimdi şöyle gösterelim. yüz on dört hızında olacak. yüz on dört hızı kritik demeç, kritik demeç, e, kritik demeç ve oran güzel olur. İsabet de güzel olursa şahane olacak. Atak yükselttim. Herhangi bir H P defans ayarı yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Bakın. İşte çelik kafadan H P'si düşük olsun, yüksek olsun, defansı yüksek olsun, az olsun filan hiçbir şeye gerek yok. Zaten gerekli olan tek şey bu takımdaki tüm kahramanı onuncu tura kadar sağlam bir şekilde götürmeniz gerekiyor. Onun dışında hiçbir şekilde hız dışında hiçbir şekilde H P defans ayarı yapmanıza gerek yok. Yani doğru bir şekilde kuşandığınızda bu anlatmış olduğum detaylara uyduğunuzda takımınız çalışacaktır. Peki Clan Boss'ta onuncu tura kadar nasıl gideceksiniz? Şu an kalıntılarımız çok kötü. Normalde daha iyi hesapta bu takımı çok daha rahat bir şekilde yaptım birçok kez. Ama bu hesabın kalıntıları kötü olduğu için onuncu tura kadar dayanmanın yollarından da şöyle hızlı bir şekilde bahsedelim. Arkadaşlar öncelikle girmeden önce biraz önce vurmuş olduğum hasarı sizlere göstermek istiyorum. Şu an için yirmi beş milyon bir hasar vurduk. Takımımız burada. yirmi beş milyon hasar vurduk ama Fine ustalık açık değil. Zaten bunun ustalığını açtığında burası otuz bine yaklaşacak. bir K olması için de o söylemiş olduğum olaylar var. Fine'nin eldiveni kritik orana, kritik demece çevrilip yüzdeli atak göğüslüklerle birlikte güzel isabet sancayla kuşanacak. Aynı hıza getirerek. Septimus yerine farklı bir zehirci koyabilir aslında. Septimus'un bu takımda çok faydası yok. Hani mor renkte herhangi bir renk diziliminin bir anlamı yok arkadaşlar. Ama diğer renklerde Sıkıntı yaratabilir diye. Hani kırmızı dedik ya, şimdi kırmızıya mavi sersemletmeci koyduğunda burada bir de peri olursa sıkıntı olabilir ama periye can çalma seti kuşanıp mavi renkli bir sersemletmeci atar ise yapmış olduğum taktikle perisi yine çalışır. Ama şu an için bu şekilde hazırladım. Ee, bu şekilde de güzel hasar vurduk. Yani bu hesaba göre bence fena değil. Şu an için ultra kabusa üç K atacak. Yakın zamanda da burayı kendisi zaten iki K'ye düşürecektir. Şimdi zaten kabusta aslında bu takımı bence hiç kendisine stres yapmasına gerek yok. Elinde Valkyrie falan vardı ya arkadaşlar. Zaten burada düşüreceği e, kitaplar ile, taşlar ile Valkyrie'ni falan vesaire kassın, ustalığını açsın. Mezar şeysiyle, mezar nöbetçisiyle falan. Ölümlü bir takım bile yapsa kabusa zaten bir K atmak kolay her şekilde. Ama ultra kabusa o bir K atan kabustaki takımımız ultra kabusa beş milyon vurduğunu çok iyi biliyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi takımımız bu şekilde. İlk on tur boyunca manuel olarak başlamamız gerekiyor. Aslında burada takım dayanıklı olsa H P'si falan direkt otuyu alıp sekizinci turda durdurup yedinci turda veya e, ayarlamaları yapıp tekrar otuyu alabiliriz. Ama takımımız e, istemiş olduğumuz defans H P'leri karşılamadığı için e, bu şekilde manuel olarak oynayacağız arkadaşlar. Evet, çelik kafamızın A bir ile vurduk. Evet, burada ilk olarak Fine'nin atak kırmasını atın ki yani boss'tan ilk alacağınız hasarları düşürün. Takımın çünkü H P'si zayıf olabilir ki sizinki de olabilir. Evet, şöyle vurduk. Can çalma setlerinin faydaları arkadaşlar. <clears throat> Evet. Şöyle başlatalım. Bu ilk turlarda defans arttırmaları vesaire yapabilirsiniz. Yani beşinci altıncı tura kadar öldürülemezlik de açabilirsiniz. Size kalmış. Takımınızın durumuna göre bunları değerlendirebilirsiniz ama bunu altıncı turdan sonra yedinci turdan sonra özellikle yapmayın. Şu insan yerine A üç becerisini o turdan sonra kullanmayın ama bu turlarda kullanmanızda sakınca yok. Evet, şöyle devam edelim. Evet. Vuralım A bir ile. Arkadaşlar aslında bu takım e, dayanıklı olsa e, bu ön talimat ayarlarıyla belki bir ayar yapılabilir aslında. Hani şu an hiç takip etmedim ben bunu kaçıncı turda kaç kere kaydırıyoruz vesaire. O şekilde takip edip hani e, bu şeyin bir otosunu çıkartabilir ama bunu da artık hesabı sahipleri, bu takımı kullanan kişiler yapsın. Yani yazar size bırakıyor hikayenin sonunu. <laughs> O şekilde diyelim. Ee, yani olabilir, neden olmasın arkadaşlar. Birazcık Takip etmek gerekiyor. Clan Boss takımınızı yaptığınızda iş bitmiyor arkadaşlar. Daha iyi hale getirmek için uğraşmanız gerekiyor. Onu da size bıraktım artık. Evet, takımın ana şeysini sizlere anlattım. Bu ikinci videomuz bu takımla ilgili. Bakın kritik demeci güzel, kritik oranı güzel ama yine de defans azaltma olmadığı için sağlam vurmadı. Normalde yüz elli falan vuruyordu, gördük. Evet, şurada da bir defans azaltma atalım çünkü takımın H P'si düşüyor. Bakın artık bundan sonra artık e, çelik kafanın A üç becerisini kullanmamaya gayret edeceğim. Çünkü bize onuncu dokuzuncu pardon on ikinci turda lazım olacak. Bir kez daha kullanabilirim sanki. Ama İnsanyiyen'in A üç becerisi dokuzuncu turda lazım olacak. Onu artık kullanmayalım A üçünü. Evet, bakalım. Sersemletme yesin yemesin hiç önemli değil arkadaşlar. İnsanyiyen yemiş sersemletmeyi, işte çelik kafa yemiş ilk turlarda ölmediği sürece takımınızın e, sersemletme kim yerse yesin önemi yok. Burada sadece takımı öldürmeden dokuzuncu tura kadar çıkartmanız gerekiyor. Evet, şöyle vuralım. Evet, şöyle vuralım. Hop, şuna da vuralım. Evet, atak azaltmamız var. Bir dahaki tur, turda verelim. Çünkü atak azaltma önemli. Takımın H P'si düşüyor arkadaşlar. Evet. Şimdi sekizinci tura geldik. Artık yavaş yavaş düzenlemelerimizi yapacağız birazdan sizlerle. Evet, şöyle bir kez vurduk zehirimizle. Evet, şununla vuralım şöyle sağlamca naz. Evet arkadaşlar, şurada vurduk. İnsanyiyenin A iki veya A bir becerisiyle hiç önemli değil. Burada atak azaltmamızı yine atalım üstüne. Sersemletme de gerçi ölmez de. Evet, burada insan yerine de vursa dahi hiç problem değil arkadaşlar. Söylemiş olduğum gibi ama yine şunu kaldıralım da. Evet. Yani bu sersemletmeler zaten burada yemiş olsaydı hamle yapamayacaktı. Ama biz yine vurduk şu an, hamle yapamayacaktı. Yani ikinci turda sıra gelecek birazdan tekrar insan yerine. O yüzden sersemletmeyi bile yese sorun yok. Takımı otuya aldıktan sonra zaten bir anda e, takım direkt sisteme oturuyor arkadaşlar. Bakın burada insan yerinize sıra geldiğinde A üç becerisini açacaksınız. Evet, takımımız artık ölümsüzlük var üzerinde. Evet. Şimdi çelik kafanın A üç becerisinde yerine oturtup sonra takımı otuya alabilirsiniz. O yüzden şurada sersemletme şeysinde turunda. Evet, sersemletme turuna geldi takımımız şu an.
Evet, şöyle atalım. yüz elli altı gördünüz mü? Sersemletmecede güzel atak kastık. Yani hızı düşük olduğu için botunu da atak kuşandım. Bir tek onun oranlarını güzel yaptım. Çünkü hızı düşüktü. <laughs> Ama diğer kahramanlarımızın şeyleri, oranları kötü oldu arkadaşlar. Kalıntıdan yana yani sıkıntısı var. Şimdi burada sıra geldiğinde çelik kafanın A üç becerisini kullanıp takımı otuya alıyoruz. Bakın arkadaşlar. Çelik kafanın H P'si yüzde yirmi üç dolu iken sersemletme yiyen kahramanımızın H P'si yüzde yirmi dolu. Sadece yüzde üçlük fark ile sersemletme yedirmek istediğimiz kahramana bu şekilde sersemletmeyi vurdurarak, onun üzerinde zaten ölümsüzlük oluyor hızı düşük olduğu için, takımımız elli tur boyunca çalışacak. İnsanyiyen her tur sıra geldiğinde birinci boss'un ilk vuruşundan önce dezavantaj bloklamayla birlikte öldürülemezliği açıyor. Yani burada aslında yeşil boss'ta da çalışır da şunu ilk turlarda on tur boyunca korumak gerekiyor. Şurada dezavantaj yememesi için. Ama bundan sonra görmüş olduğunuz gibi full ölümsüzlük ve dezavantaj ile ilk iki alan hasarlarını karşılıyor. Sersemletme de gördünüz mü? Bakın tekrar İnsanyiyen'in H P'sine dikkat edin arkadaşlar. Aradaki çok milim fark sayesinde bu takım çalışıyor. Şu an on beşinci turda, turdayız. sekiz milyon hasar. Bunu zaten e, yarısı yani elli milyonu da yirmi beş milyon hasar vuruyor. Belki şu an fazla vurur. Belki eksik vurur, bilmiyorum. Ama artık şu hesaptan çıkmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü çok uğraştım açıkçası. Yani arkadaşımız da istiyordu biraz önce, bir an önce yapalım bitirelim diye ki zaten Clan Boss'a vurmuyormuş. Bir anahtarda videomuz için kullanmış olduk. Çünkü artık videoyu uzun tutmayalım arkadaşlar. Zaten gösterdim sizlere. Yani elli tur boyunca gidecek takımı. Ben erken çıktım vakit almaması için. Şimdi son olarak da şöyle hesabın genel kahramanlarına bakalım. Sonra videomuzu sonlandıralım. Arkadaşlar hesap altmış sekiz seviyede olmasına rağmen içerisinde öyle güzel kahramanlar var ki ve kasılması gereken öyle şahane kahramanlar var ki anlatamam sizlere. Hesabında Prens, Yüksek Hatun ve Mezar Nöbetçisi ile bu zindanların tamamını seri bir şekilde geçebilecek bir takım yapabilir. Tabii ki bunların kasılması gerekiyor. Kalıntıların doğru bir şekilde. Kuşansın videosu var kanalımda. Bu takımı yapsın. Prensini, e, şeysini, kahinini ve mezar nöbetçisi. Kasılmasa da olur mezar nöbetçisi. Hız ayarı yapılıp takımında kullansın. Ee, ve hasarcı olarak Turandası vardı. Kötüydü oranları falan. Çünkü içki kasma durumunda kaldım. O yüzden şu an hesaptan biraz önce çıkmak istiyorum. <laughs> Çünkü arkadaşlar e, Fine'yi morlamamız için e, zindana girdim. Yani biraz orada zaman geçirdim zindanda ve onunla uğraştım. Girdiğimde zindana ha, vuruş hasarları çok kötüydü. on yedinci bölümde mi ne kastık iksirleri.
E, o yüzden buranın oranlı demecini, atağını güzel yaptım. Botunu atak kuşandım. Yani buna rağmen hızdan da kayıp vermedim. Kalıntılardan bu şekilde ayarladım. Yani şu an bu kalıntılar güzel çıktı. Bu şekilde kahramanını düzelttim bunun. Yani birkaç tane de kahramanın öyle ufaktan düzeltmeler yaptım ama artık e, terledim arkadaşlar bu hesapta. İnanın Clan Boss takımını yapmak beni yordu. Normalde şu anki son otuz küsür gümüşü kaldı. E, bunu bitirirdim düzenleyerek ama söylemiş olduğum gibi artık çıkmak istiyorum bu hesaptan. Umarım arkadaşımız bize kızmaz, kızmaz. Ama söylemiş olduğum gibi arkadaşlar şu hesapta bu kahramanlar olduğu sürece bu hesap yürür. Kanalımda birçoğunun rehber videosu var. Direkt açsın, örnek veriyorum. Düşesin yok ama <laughs> elimizde yok. Kainim var. Söylemiş olduğum takımım var. Bunları açarak videodan izleyerek kendisi yapsın. Güzel kahramanlar var ve kasılması gereken bir dünya efsaneviler var. Epikler var. Vogat olsun, Ninjas olsun. Daha kasılmamış Ninja duruyor hesapta. Düşünebiliyor musunuz? Badel'in yarım versiyonu dediğim Urogrim falan bunlar kesinlikle kasılması gerekiyor. Ve umarım yakın zamanda İnsanyiyen'in yanına acı sorumlusu falan çıkar da İnsanyiyen'in hızları, güzel hız kalıntılar var. Çünkü onları elinde e, yargıcı aldığında yargıca falan kuşanır vesaire, düşesine kuşanır. İnsanyiyen'i takıma döner. İnsanyiyen acı sorumlusu takımına döner veyahut toprak büyücüsü, vezir falan çıkar hesabına. O zaman İnsanyiyen'le, tek İnsanyiyen'le de bir key atma şansı var söylemiş olduğum gibi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım güzel bir video olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.